Herkese merhaba, ben Bernis. Bu açılımda aklımdaki kişi benimle ilgili şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor diye açılımı yapmak istiyorum. Buna bakmak istiyorum. Destemi kolektif bilince, niyetle ve videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine karıştırdım ve kesiyorum. Diyorum ki aklımdaki kişi şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor? Bir bakalım. Şimdi hayırlı, güzel haberler ve sizi mutlu edecek olan iletişimlerle birlikte çıkıyor. Ama aklınızdaki kişi sizinle ilgili adım atmak ya da size yanaşmak için bir yol arıyor gibi düşünüyorum. Çünkü aranızda ya bir mesafe var, ya platonik bir durum, ya ilişki vardı ama araya bir sekteye uğrama durumu girdi veya kendini size göre daha altta, aşağıda, işte sizin daha ulaşılamaz olduğunu düşündüğü bir durum var ve cesaretsizce davranıyor. Cesaret edip de adım atamıyor iken aslında size doğru bir şekilde bir adımının olmasından bahsediyor. Birazcık karşımızdaki kişi aslında egolu birisi, egosu sivrilmiş olan birisi olarak çıkıyor aklınızdaki kişi. Biraz domine etmeyi, karşı taraf bana göre hareket etsin zihniyetiyle var olmayı sürdüren birisi olmasına rağmen size karşı olan hisleri, bir şeyler onu geri çekse bile size doğru atılmasını pek de engellemeyecek diyor. İnternet üzerinden kurulan iletişimler sizinle ilgili bir kere sizin çok ayrı bir yeriniz olduğunu söylüyor onun için. Yani dünya bir yana, siz bir yanasınız, çok özelsiniz, eğlenilecek değil, evlenilecek kadın dediğim kart, Azize kartıyla çıkıyorsunuz. Onun için ciddi düşünülen, eğer bir ilişki olursa adına adam gibi ilişki denilebilecek olan bir ilişkiyi düşlüyor ama çok sıkıntıda. Yani size karşı adım atarsa cevap alamayacağından ya da red cevabı alacağından veya adım derken hani ilk adım olmak zorunda değil bu, ilişki sürerken olan kopuklukları bozmak adına atılan adım da olabilir tabii ki. Bununla ilgili endişeleri var ve sıkıntıları var diyor. Fakat altılı vakitlerde size doğru kesinlikle bir adımı olacak diyor. Altılı vadelerde hem de yani bu ama 1,5 ay gibi bir süreç olabilir bakın. Yani uzun bir altılı vadede size adım atacağından bahsediyor veya işte ayın 26'sı gibi bir dönemi anlatıyor olabilir. Ve özleminden bahsediyor. Size karşı yani özlem veya bedenen fiziksel olarak sizi karşısında, yanında fiziksel olarak bulunmanızı istemesidir bu. Yani illa hani sizi zaten görüyordu, birlikteydiniz de ayrıldınız ve özledi gibi değil. Belki hiç iletişim kurulmayan, yeni başlayacak olan bir ilişki ise bile sizin varlığınızı kendi hayatının içinde ve yanında istemesinin özlemi, böyle bir özlemden bahsediyor. Sizi çok beğeniyor fiziksel olarak, çok güzel buluyor veya yakışıklı buluyor ve Yani sizle birlikte bir şeyler başlamış ama ukde kalmış, böyle yarım kalmış, içinde kalmış gibi görünüyor. İşte bu süreci kapatmak, tekrardan kaldığı yerden devam etmesini, flörtse bile flört aşamasından devam etmesini ve ciddi bir ilişkiye dönmesini istiyor olarak gösteriyor. Birazcık kıskançlık veya şüphe etme enerjisi var. Hayatınızda biri var mı veya işte kalbinize birisini aldınız ve ondan uzaklaştınız mı gibi endişeleri var. Ve bu yüzden size karşı çok iyicil duygularla, küçük jestlerle, hatta böyle küçük hediye gibi, kibar tavırlar gibi bir yaklaşımla size doğru gelişi var. Ve de kadersel anlamda birbirinize yaklaşmanız gereken bir dönemin içine girmişsiniz. Gerek astrolojik gerek enerji anlamında birbirinize yaklaşacağınız bir dönemdesiniz. Size bir de hızlı gelecek olan haberlerden bahsediyor. Onun hakkında birinden duyacağınız müjdeli, güzel, onun hakkında pozitif bir şeyi öğrenmenizden bahsediyor. Ve dediğim gibi altılı vakitlerde size karşı işte ılımlı duygularla, pozitiflikle özledim diyerek veya işte başlatmayı istediğini belli eden cümlelerle gelişinden bahsediyor. Uyumlanmışsınızdır umarım. Kendinizle ilgili veya işte özel açılımlarla ilgili bilgi almak isterseniz, kendinizle ilgili açılım yaptırmak isterseniz de bana DM'den yazıp bilgi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.